Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'ta ilk defa Mad City oynayacağım. Evet, yanlış duymadınız. İlk defa oynayacağım. Oyunun adını çok duydum ama ben hep Mad City yani hiç oynamadım. Daha çok Jailbreak'te takılıyordum. Bir kere girmiştim. Daha sonra nedense beğenmedim, ısınamadım ve çıktım. Evet, böyle bir ekran var karşımda. Polis mi olsam, suçlu mu olsam yoksa kahraman mı olsam? Şimdi kahramanın nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. En basitinden biz en iyisi suçlu olarak başlayalım arkadaşlar. Evet. Yeni güncellemeler gelmiş. Oyunu sanki çok iyi biliyorum da bir de güncellemeler çıkıyor karşıma. İlk defa girdim lan oyuna. Evet, burada bir tuvalet var. Hadi oturalım. Evet, tuvalete oturamıyoruz. O yüzden oyunu sevmedim. Dislike abi. <laughs> Yok yok, tamam şaka. Şöyle bir etrafa bakalım. Aa, tıklayınca direkt yumruk atıyoruz. F'ye basmamıza gerek yok. Bu arada ben sık sık Jailbreak'le karşılaştıracağım bu oyunu. Çünkü çok benziyorlar. Bildiğiniz adamlara özenip yapmış yani. Evet, şöyle bir inelim bakalım. Yüksekten düşünce fall damage azalmış. Ne oluyor abi? Cızırtı geliyor bir yerden, neyse. Dışarıya bir çıkalım bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım bu hapishaneden nasıl kaçacağız. You entered the restricted area. Restricted area ne ya? Keşke Türkçesi gelse abi. Neden Türkçesi yok bunun? Take food. Al, yemek aldım, tamam. Evet, yemekle hapisten kaçacağız arkadaşlar. Gardiyanlara yemek ısmarlayacağım abi. Onlar da bana anahtar verecek değil mi? Kesinlikle öyle olacak. Dur dur bekle, bir şeyler buluruz. Aa, burada Hero var. Hero'yu dövebiliyor muyum? Hero gel lan buraya. Aa, Hero'yu dövebiliyorum. Hero onunu. Aa! Lan ne oluyor? Onunu. Oğlum roket sıktılar lan. Ana! Oğlum adam, herifler taradı bildiğin bizi. Şey herhalde. Hero'ya el kaldırdım diye, Hero'ya vurdum diye. Oğlum bu ne lan? Hapse düştüm direkt abi. Eminim aşırı noob oynayacağım çünkü bu oyunu ilk defa oynuyorum abi. Nasıl çıkacağım buradan? Süresi var mı bunun? Aha, açıldı. Tamam abi, bu sefer adam akıllı kaçacağım. Oha, paraşütü nereme soktum ben? Neyse tamam neyse. Aa, burada kutu var. Dur dur dur. Kutuyu araştır. Evet, kutuyu araştıralım, bir şeyler çıkabilir. Ne çıktı? Boş anam. Aha dur, orada da bir kutu var da ben nereye gitsem bu Eren oraya gidiyor. Eren döveceğim seni. Direkt lan ben açacağım o kutuyu. Evet, açalım bakalım kutudan ne çıkacak. Boş demez inşallah. Boş. Lan Eren ne var ne yok hepsini o aldı değil mi? Şerefsiz Eren. Neyse. Şuradaki çöp kutusuna bakabiliyor muyum? Çöp kutularına bakabilirim bence. Hop baktım. Aha, gunpowder. Silah tozu mu? Silah tozu ne lan? Ha, barut. Barut herhalde. Aynen aynen. Gunpowder barut oluyor. Evet, burada bir duvar var. Duvarı kır. Bunun için şey lazım diyor. Çekiç lazım diyor. Çekici bulmam lazım abi. Dur, elimdeki barutu gizleyeyim lan. Polis falan görürse tutuklar beni. Ha tamam. Acaba arkadaşlar çekiç nerede ya? Aa dur, orada bir kutu daha var. Şuradaki kutuya bakalım. Belki oradaki kutuda bir şeyler bulabiliriz.
Boş. Bu da boş çıktı arkadaşlar ya. Burayı patlatmak için C4 lazım diyor. Elimizdeki barutu kullanarak C4 yapabiliriz bence. Craft yapabiliyoruz galiba oyunda. Şuradaki kutuyu açalım abi. Buradaki kutuda ne var? Bu da boş. Aga be, hepsi boş. Şuradaki kutuya bakalım. Aha, buradaki çöp kutusundan bant çıktı abi. Bant, bant, barut. Bantla barutla birleştirip C4 yapabiliyor muyum? Evet, buradaki şeyden de şey çıktı. Tornavida çıktı abi. Güzel. Bir bantımız var, tornavidamız var, bir de barut var. Bunlarla ne yapabilirim ki? Dur dur dur, ben iyice etraftaki bütün kutuları toplayayım abi, dur bakalım. Evet, bunun içinden de aha kaşık çıktı. Kaşığı ne yapacağım lan? Hayır abi, kaşıkla ne yapabilirim Allah aşkına ya. Buradaki kutudan da odun çıktı. Tamam, bence yeteri kadar itemımız var. Bir yerden kaçalım artık. Arkadaşlar oyunda yeni olduğum için yavaş yavaş öğreniyorum. Dolayısıyla biraz noob'um, affedersiniz tabi. Bilmem gereken şeyleri yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar, bana destek olmak için. Evet arkadaşlar, sanırsam şuradaki direğe tırmanabilirim. Biraz uğraşırsam, dur bakalım. Aa dur, bunun içine de bakabiliyorum. Bak abi, ne var bunda? Plastik. Aha, C4 craftladım. Aha, C4 craftladım. Koş koş koş. Oradaki duvarı patlatabilirim abi. C4 craftladım. Arkadaşlar umarım çok noob değilimdir. Aa, buradan da kaçabiliyoruz galiba. Buraya kaz diyor. Aa, kaşıkla kazdım. Aa, kaşıkla kazabiliyorum. Kaz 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 kaz. Tamam, eğilebilirim artık herhalde. Aha, kaçtım lan. Burada yalnız köpek var abi. Köpek beni yemez değil mi? Selam köpek. Aa, köpek beni yemedi. Abi kaç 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 kaç. Buradan sonra ne yapacağım? Aha dur dur dur. Jailbreak'ten özenmişler. Tamam, burada yine çukur var. <laughs> Full jailbreak'ten özenmişler. Püh, Allah belanızı vermesin. Evet arkadaşlar, kaçtım. Oo abi, orada iki tane hero var. O iki hero beni yakalarsa çok kötü olur. Ben direkt buradan havuza indim arkadaşlar. Havuza inince umarım canım gitmiyordur. Evet arkadaşlar, ilk oynayışım olduğu için büyük ihtimalle kaçmak normal bir şey. Yani oyunda, yani ben kaçmayı bilmiyordum, yeni öğrendim. Şu an çoğunuzun gözünde noob'umdur herhalde. Çünkü oyunda yeniyim. Daha elime silah bile almadım. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar şu karşıdaki karaya vardığımda videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, oyunda telefonumuz da varmış. Bu ne? Görevler. Ha tamam, önce bir karaya varalım. Ben elime bir silah alayım, görevlere bakarız abi, dur. Spawn diyor. Tamam. İstediğim yerde spawn olabiliyor muyum? Aa, araç Camaro spawnlayabiliyorum. Gemi spawnlayayım. Abi bot spawnlayabiliyormuşum. Ben niye bu kadar uğraştım ki? Tabi daha yeni öğreniyorum oyunu ya. Botu nasıl süreceğim? Şuraya mı geçmem lazım? Bot sürülmüyor abi yalnız. Botu nasıl süreceğim? Aa tamam tamam, arkaya geçmem lazımmış. Botu sürebiliyorum şu anda. Vay be, boşuna yüzmüşüm lan, o kadar spawnlayabiliyormuşum. Malım ben. Hop geldim, tamam. Dur burada, dur burada, dur burada. Tamam, güzel. Şimdi abi Camaro'yu spawnlayalım, dur. Spawn Camaro abi. İşte bu lan, öf arabaya bak. <laughs> Büyük ihtimalle oyunun en dandik arabasıdır abi. Bu ne lan, yandan ateş çıkıyor. Bu aracın gücü mü?
Araç ateş niye yanında çıkıyor abi, çok saçma. Neyse arkadaşlar, şuradan silahçıya gidelim bakalım ve güzel silahlar edinelim. Bu videoda bir yerleri soymak istiyorum. Galiba soyabiliyoruz bildiğim kadarıyla. Oyun çünkü bildiğiniz jailbreak'in gelişmiş hali. Aha dur, orada silahçı, dur. Dön abi şuradan, hop. Selamünaleyküm, geldim silahçıya. Buradan ne yapabiliyoruz abi? Evet. Dur. Dur oğlum dur. Fren de çalışmıyor. Hop geldim. Selam abi, bana AWP ver direkt. <laughs> Robux'lu ne verir? Tamam buradan M4A1 ver. Oğlum bu da Robux'lu, ben ne alacağım? Milleti mi dolandırıyorsunuz lan? İşte, alo, adam akıllı silah ver, vallahi öldürürüm seni ha. Buradan da skin satın alıyoruz abi. Yok, ben normal silah istiyorum ya. Abi direkt buradan AK'yi alsam. Aha tamam, ücretsiz alabiliyorum. Çok iyi, tamam, FAMAS'ı da al. Bütün silahları al abi, alabildiğim o zaman. Tamam. Oo çok iyi, Deagle'ı da al. Ha yok, sadece bir tabanca ve bir taramalı alabiliyormuşum. O zaman abi şuradan AK'yi al. Bir ikinci silah da Deagle kalsın değil mi? Vurayım mı lan seni ha? Sen niye milleti dolandırıyorsun lan? Kafası yok gerçi, ölmüyor. Buradan talim yapabiliyor muyum? Yani olmuyor. Neyse tamam, çıkalım abi buradan. Aa dur dur dur, sniper. Abi buranın arkası da varmış, tamam. Pompalı tüfek var. Alabiliyor muyum ekstra pompalı? Aa tamam, ekstra pompalı alabiliyorum. Onun yerine bıçak alayım. Bir tane el bombası alayım. Bu ne? Shotgun'a gerek yok. Sniper almayayım abi. Sniper önemli. Tamam, AK yerine sniper kullanacağım abi. Onun yerine bir tane de pompalı tüfek al. Gel lan buraya. Hero geldi. Hero geldi. Hero yürü git. Lan Hero geldi. Hero geldi. Hayır, tutuklayamazsın beni. Yürü git. Ah kaçtım. Dur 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 dur. Bekle bekle bekle. Hop. Hop. Hadi. Ah be, kaçtı. Tamam. Aim'i yavaş yavaş halledeceğiz arkadaşlar. Dur. Yavaş yavaş öğreniyorum oyunu şu an. Dur. Nereye gitti o? Gel buraya, gel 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 gel. Evet arkadaşlar, az önce başıma çullanan Hero'yu bulamadım. Kaçtı. Evet. Neyse abi, boş boş durmayalım bari. Bir banka soyalım. Video sıkıcı olmasın. Çünkü ben de ilk defa oynuyorum. İlk Mad City videom, dolayısıyla biraz sıkıcı olabilir. Affedersiniz, oyunu yeni yeni öğreniyorum arkadaşlar. Hemen şuradan dolar simgesi olan yere gidip bir yerleri soymayı deneyeceğim. Bu arada arkadaşlar, bir sonraki videoda polis mi olayım, yoksa şey mi olayım, süper hero mu olayım? Siz karar verin arkadaşlar. Evet abi, şöyle güzelce gidelim. Tepede bu arada uçak simgesi var. O ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Burada farklı bir yer var. Burayı da hiç bilmiyorum. Bilmediğim bir sürü şey var arkadaşlar. Ama sanırsam şu elmas simgesi şey olabilir abi. Elmas Bankası olabilir abi. Hemen Elmas Bankası'na gidelim. Orayı soyarsak güzel olur. Aha da geldim Elmas Bankası'na. Soyabiliyor muyum abi? Kapılar kapalı. Girebiliyor muyum? Nasıl gireceğim abi? Hiç bilmiyorum vallahi. Dur. Evet arkadaşlar, bu böyle direkt pat diye girebildiğimiz bir yer değil sanırsam. Aha burada ip var. Tamam. İpten çık abi.
Bir dakika, ipten çıktım. Şimdi ne yapacağım? Yukarıya geldim. Burada bir ip daha var. Buradan çıkacağım büyük ihtimalle. Çünkü gidebileceğim başka yer yok. Geldim. Havalandırma mı? Buradan nasıl gireceğim? Bomba mı atacağım acaba? Belki de bomba atacağım arkadaşlar, bilmiyorum. Oyunu hiç bilmiyorum şu anda. Bir atayım. Yok abi, patlamıyor burası. Nasıl gireceğim? Arkadaşlar burayı çözemedim. Yorumlarda nasıl soyacağımı söylerseniz ben de gerçekten çok sevinirim. Belki de sabah olmasını beklemeliyim değil mi? Sabah olunca buraya geleyim. Ben şimdi şu dolar simgesi yerine gideyim. Belki orası bankadır. Banka soyalım abi. Bak şu diskin olduğu yerde bir olay var bak. Kırmızı yanıp yanıp duruyor. Bir oraya gideyim bakayım. Hop selam, ben geldim. Ne oluyor abi burada? Girebiliyor muyum abi buraya? Dur bir girelim bakalım. Ne oluyor abi burada? Oo, burası bildiğin disco abi. Burada soyulacak bir şey yok abi. Burası eğlenmek için herhalde. Tamam, geri çıkalım buradan. Aha dur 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 abi. Bankada kırmızı ışık yanıyor. Bankayı soyuyorlar. Dur ben de katılayım hemen. Dur dur dur, ben de geldim, ben de geldim. Nasıl giriyoruz? Nasıl giriyoruz? Selam. Ben de geldim. Beni de alın. Aha girdim direkt. Abi nasıl soyuyoruz? Direkt şuradan içeriye gireyim ben. Ya Allah, ben geldim. Aha kapı da açık. Birisi benim yerime soymuş herhalde. Dur bakalım. Soyacak bir şeyler kaldıysa ben de bir şeyler alayım. Çık abi yukarı, çık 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 çık. Selamlar. Aha lazerli sistem, tabii ki de şaşırmadım. Kolay abi bunlar. Ben jailbreak'te ne parkurlar yaptım. Tower of Hell oynadım oğlum ben. Bunlar bana vız geliyor. Ne abi bunlar? Dekont mu? Bunları çalabiliyor muyum? Aa dur, şurada kasa var. Ben direkt kasayı alayım. Bum, patlat. Aha bombayı koydum. Hadi abi patla. İşte bu lan. Sevindim hadi. İlk soygunumu yapıyorum abi. Hadi patla. İlk soygun hadi. Pip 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 hadi ve boom. Güzel, ilk soygunumu yapıyorum şu anda. Girdim içeriye. Ulan inşallah yakalanmam lan. Evet, paraları dolduruyoruz abi. Çok güzel çok güzel. Oh 450 600. Bunlar herhalde basit paralar ama bana çok geliyor çünkü oyunda yeniyim. Bir 400 verse güzel olur ya. Pardon, bir 4000 verse güzel olur abi. Hadi hadi hadi. Belki daha fazla verir, bilmiyorum. İlk defa oynuyorum. Aa 3000 verdi. Aa dur lan, dışarıda birisi var. İnşallah beni yakalamaz abi. Hemen buradan kaçmam lazım. Aa abi lazer. Aa eyvah eyvah eyvah, geldi geldi geldi. Ha tamam, bu bizdenmiş. Oh, hero sandım birden. Hero sandım abi. Şuradan gidelim abi, hop atlayayım şuradan. Tepeden mi kaçacağım acaba? Tepeden kaçacak yer var mıdır ki abi? Bir tepeden gidelim bakalım. Belki tepeden kaçarım. Yani burayı boşuna yapmamışlardır değil mi arkadaşlar? Bence buradan kaçacağım. Hop burada ayrı bir parkur var şimdi, hop. Aa değdim, eyvah. Bekle bekle bekle. Buradaki parkur biraz kafa karıştırıcı. Hop tamam. Eğil abi. Kalk hop. Aa az daha ölüyordum. Tamam şimdi nereden? Geldim buraya. Camdan mı atlayacağım? Büyük ihtimalle camdan atlayacağım.
Oo abi bir şey değil mi? Bu oyun jailbreak'e fark atar lan. Ben jailbreak yerine hep bunu oynarım. Ne güzel abi. Direkt kaçtım şeyden. Tamam, şimdi benim bu parayı bir yere teslim etmem gerekiyor. Dur abi, dur dur dur. Hemen ben Camaro'mu spawnlayayım. Dur abi, spawnla Camaro. İşte bu lan. Ver Camaro'mu. Camaro adamdır. Hadi. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şuradaki kırmızı noktayı teslim etmem lazım sanırsam para çantamı. O yüzden şimdi teslim etmeye gidiyorum. Ve geldim. Açın abi kapıyı. Ben geldim. Vay, burası military base herhalde. Şey pardon, suçlu base'i. Ben geldim. İşte bu. Açın kapıyı. Para teslim edeceğim. Selamlar. Oh. Yes, ilk soygunumu yaptım ve rankım 3 oldu. Çok güzel. Bu ne abi? Bu şerif değil mi? What? Abi adam polis değil miydi? Adı maviydi gördüğüm kadarıyla. Evet arkadaşlar, base'i biraz inceleyelim. Burada yine aynı silahlar var herhalde. Aa! Aa! Komando oldum. İşte bu. Abi kıyafetlerim burada, ne güzel. Tamam, kıyafetlerimi giydiğime göre artık kıyafetlerimle takılabilirim. Dur abi, al abi Camaro'yu, gidiyoruz buradan hadi. Vay abi, burada Luna Park var, çok iyi, binebiliyor muyuz? Bence müzikten telif yiyeceğim, o yüzden buradan gideyim. Aha dur, helikopter. Aha polis polis, vallahi polis, gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Aha dur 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 dur. Helikopter düştü, dur. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada bir vapur var. Aha gidiyor lan, dur dur dur, çabuk bin. Aha bindim buna. Nereye gidiyor bu abi? İçindeyim ben de. Allah Allah. Acaba nereye gidiyor? İçinde gidelim bakalım arkadaşlar, beni nereye götürecek de. Abi ben bundan düşeceğim, dur şöyle duralım. Aa gidiyoruz. Aa götürüyor beni abi, çok iyi. Evet arkadaşlar, vapura bindim, gidiyorum şu anda. Aa orada polis var. <laughs> Görüşürüz. Arkadaşlar acaba nereye götürüyor hiçbir fikrim yok. Oha, oyundan attı. Aa buna binilmiyormuş lan, denize düştüm. Hayır ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Şöyle bir fikir aldım. Bir sonraki videoda bu oyunu bilen birisi yorumlara yazsın tabii ki de. Ben aranızdan birini seçeceğim ve videoya konuk alacağım. O biraz bana rehber olacak ve öyle videoyu çekmeye devam edeceğim. Bu video biraz sıkıcı olmuş olabilir, affedersiniz, oyunu ilk defa oynadım. İzlediğiniz için teşekkürler, like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.